Merhaba arkadaşlar. Bugün bahsetmek istediğim konu hayatımızdaki bolluk ve bereket. Bolluk bereket hayatımızın neresinde yer alıyor? Bundan bahsedelim. Üzerinde en çok yazılan, çizilen, konuşulan konulardan bir tanesi bolluk bereket. Ee, insan dört beden: fizik, zihin, ruh ve e, duygu dünyamız, düşünce, duygu. Ee, şimdi görmenin de bolluk bereketi var. Hayatımızda mesela normalde ekonomik anlamda tüm içinde olduğumuz durumlar hepsi bolluk ve bereketle eşleştiriliyor. Ee, insan bu konuyu ele alacak olursak bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de de çok ayet var. Rızık ayetleri olarak da geçmektedir. Allah Teala'nın Ya Gani zengin isimlerinden Esma-ül Hüsna'da, Ya Muğni de zengin eden, hani insanları zengin eden. E, ikisi de bol bol e, anlamlı bu noktada.
Baba, ben arabayı gördüm sanırım.
Kur'an-ı Kerim'de çok ayet var dedim rızıkla ilgili.
Evet evet evet.
Yani e, herkesin rızkını veren Allah. Mesela bir kuşları düşünelim. Sabah e, gidiyor yuvasına da uzaklaşıyor, sonra yemini alıp geliyor. Aynı şekilde bolluk ve bereket ilişkilerle de alakalı. İnsanlarla ilişkimiz iyi olursa, olumlu düşünürsek zaten bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. Ben hep şunu söylüyorum, insanın ekonomik durumu ne kadar iyi olursa hayatına da bunun yansımasını görüyor. Ve bununla ilgili blokajlar olabiliyor mesela insan ister istemezden hayatında. Görmenin bolluk bereketi var dedim, duymanın bolluk bereketi var. Bolluk bereketi sadece biz para olarak da anlamamalıyız. Yani hayatımızdaki bunun değişik etkileri de var. Mesela dost zenginliği. Ne kadar çok arkadaşımız, gerçekten dostumuz varsa o da ayrı bir zenginliktir bizim için. E, bolluk bereketle ilgili daha önce alma verme dengesinden de bahsetmiştim. E, zekat, sadaka bunlar da verdikçe çoğaltılıyor. Hatta şu hadisi şerif aklıma geldi. İnsan e, diyelim evine bir kişi, on kişi, bir kişi gelir, on rızıkla gelir, birini yer, dokuzunu bırakır. Yani hep İslamiyet'te de vermenin, paylaşmanın önemi ve verdikçe çoğalması burada bahsediliyor. Aynı şunun gibi arkadaşlar, kuyudan su çekmek gibi. Biz su kuyusundan su çekildikçe onun dibindeki su oranı artıyor. Aynı bunun gibi hayatımızda da verdikçe, paylaştıkça her şeyin bir rızkı var. Yani ben de mesela bunları anlatıyorum, tecrübelerimi anlatıyorum. Burada en azından bir kişinin de bir düşünmesine vesile olursam bu benim için çok önemli. Görmenin, duymanın, e, ekonomik, hatta e, şu, şöyle de bir şey söylenir. Olanın olmayana borcu var denir. Yani bu da bir paylaşmak aynı şekilde. Bolluk ve bereket verdikçe çoğalan, üretilen, yani biz bunlar üzerinde de çalışmalıyız. Yani ürettikçe, düşündükçe bize daha da çok geliyor ve Allah Teala her seferinde Kur'an-ı Kerim'de de diyor ben rızkınıza kefilim. Pe- Peygamberinizin hadisleri, Süleyman Aleyhisselam mesela çok zengin. Aynı zamanda Eyüp Aleyhisselam çoğunu hastalık durumundan biliyoruz ama öncesinde malları çok oluyor. Sonrasında hastalığa düşüp ve iyileştikten sonra da tekrar aynı zenginlik. Para parayı çekiyor, duygu duyguyu çekiyor, olumlu düşünce. E, hayatımızda bolluk ne kadar yer tutuyor? Buna bir bakmamız lazım. Dediğim gibi bunların üzerinde yoğunlaştıkça bize daha da çok okuduğumuz bir kitabı anlamak, algıda seçicilik, yani insanın ilgisi neredeyse odağı orada oluyor. Bunun üzerinde düşünelim. İyi günler diliyorum.